Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PXD oynayacağız. Bu oyunda ben çok iyi kostümler aldım. Ayrıca bana çok iyi oyun gibi geliyor. Ben de şu karakter var ekranda gördüğünüz. Söylenmedi hiç. 10 milyon yıl sonra başladım. Sonunda yaptım arkadaşlar. Mauro, Emanuel, Icardi. Evet arkadaşlar, bu oyunun amacını biliyorsunuz. Oyun oynayacağız. Oyun oynamakta hep birinci oluyorum ben. Yani bu kıyafet benim için çok önemli. Çok şey oluyor. Çok hep bana kazandırıyor bu kıyafet. Çünkü çok hızlı gidiyor bakın. Bra. Fox. Adamın üstünde denedim. Mauro. Emanuel. Evet, giriyoruz arkadaşlar. Biliyor muydun yer çekimi daha yükseğe zıpla. Ay hiç bilmiyordum. <coughs> Evet, başladı. Arkadaşlar birinci olacağım. Ha, zaten 4 kişiyiz. Çünkü sabahın körü yani. Siz önden başlayayım. Başlayın siz. Lan! Oha! Ben ki arkadaşlar ikinci oldum kesin. Ana birinci olacağım hele. İnsan forvet olunca hep ki yaparmış. <clears throat> Evet. <clears throat> En önde ben varım arkadaşlar. Lan! Hayır. Lan!
Neyse, ikinci oldum. Bir mi iki mi anlamadım ama. Evet ya abi, ikiyim. Neyse, bir daha yapalım. Pes etmek yok. Mauro Emanuel. Arkadaşlar, benim forma boşa gitti ya. Şu Galatasaray'da Icardi diye arkamda Icardi yazıyor da o boşa gitti. Icardi Galatasaray'dan gitti çünkü. Ama geri gelecek. Mauro. Küfür yemiş Valencia. Bakın, öndeki kız küfür yemiş Valencia. Oradaki üstteki de Abubakar. Icardi'den kaçıyorlar. Icardi. Aa, bu sefer biraz daha kişiyiz. Aa, benimle aynı kostümlü biri daha var. Ama ben sizden daha hızlıyım. Lan. Evet, daha hızlıyım. Oha. Ronaldo. Messi'nin selamı var. Lan. Lan yeter. Wow. İnsan forvet olunca hep yaparmış na. Senden uzak olsun olsa. Ronaldo. Sü. Icardi. Lionel Messi. Arkadaşlar, Messi mi Ronaldo mu? Icardi. Arkadaşlar, benim dünyada en sevdiğim futbolcu Icardi. Lan köpek kalmış, var çalayım. Oley, dördüncü oldum. Ya niye 75 aldım ya? Of. Arkadaşlar, 26 bin liram var. 26 bin mi? Oha. Ben yeni fark ettim o kadar fazla olduğunu. Mauro. Bir tane kedim var, o çok zıplıyor. Bakın arkadaşlar. Bir kedi olayım.
Bakın kedi oldum. Bakın iki kere üst üste zıplıyor. Kedi. Mauro. Kemanuel. Durun şöyle bir fotoğraf çekineceğim. Yok ya, böyle çekineyim, böyle daha havalı. Bakın bu uçabiliyor. Çekeyim hemen. Oha, havada adam fotoğraf çekiniyor. Akışta paylaş diye. <coughs> Bir hata oldu. Bir hata oldu. Lütfen tekrar dene. E deniyorum lan. Neyse. Yok et. Uçuyorum. Mauro. Emanuel. Icardi. Şimdi eve gidelim. Bu zıplarken yani çok ileri Hamza. Bu benim sınıf arkadaşım Hamza olabilir mi? Çok yavaş ya bu. Benim evim nerede? Bu nerede ya? Nerede benim evim? Durun bir üste çıkayım. Yok la, gerçekten benim evim yok ya. Hayır bak, bir anda düşeceğim, öleceğim. Maro, Emanuel. Bu ne lan? Mbappe yazmak istemiş herhalde. Barek. Mübarek. Embarek. Oğlum ya benim evim nerede abi? Heh, gördüm. Gördüm mapus dalları. Mauro. Sü. Arkadaşlar size evimi gezdireyim.
3 milyon yıl sonra. Arkadaşlar başka hesabımda çok büyük bir evim var. Böyle. Burada salon var. Kaplumbağa dedem var televizyona. Burada şömine var. Burada banyo var. Burada mutfak var. Çok iyi tasarladım. Ama masa yok. <laughs> Burada benim odam. Gardırop. Yatak. Mauro. Evimden çıkalım bence. Arkadaşlar eğer 50 abone olursam bu şey size bir şey yapacağım. Neyse yapmayayım. Çünkü aklıma gelecek bir şey gelmedi. Lan çok saçma. Evet arkadaşlar. O zaman bir şarkı patlatalım mı? Ama bununla değil. Bununla da değil. Bununla. Bir şarkı patlatalım. Ama şarkı çalmayacak, sadece dans edeceğim. Dit dit dit. Mauro. Bu kadar yeter. Çipsiz. Arkadaşlar bakın bende bu var. Bu. Aa, buraya ben de kostüm olacağım. Mauro Icardi sezonu. Kostüm oldum. Ben de kostümüm artık. Bakın kostüm. Hüüü.
Arkadaşlar eğer 50 abone olursam Enner Valencia şarkısını tek başıma söyleyeceğim. Ama şimdi PXD çektiğimiz için yine oyuna girdik. Her tarafımız oyun oldu. Tamam arkadaşım, biliyoruz biliyoruz. Yandaki yazıya diyorum ya. Anam, yine benden aynısı var. Şuraya gideceğim. Evet, doğru. Lan. Oley, ben geçtim. Çocuğa geçtim. Oley, geçtim. Umarım ben birinci olacağım. Evet, birinci olacağım. Mario Icardi. Yarışı bitecek. Ben kazanacağım. Bu. Puh. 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 Oley, ben bitirdim. Oğlum. Neyse arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimi açmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Bir de yorum yapın.